İnanın bana ama görevim gereği neden Pancal Kralı'na saldırmak üzere olduğumuzu bilmeye hakkım yok mu efendim? Bu savaşı hak ediyor mu o?
Bunu biliyordum. Böyle sorular sorman hoşuma gidiyor evlat. Aferin sana. Sana bir hikaye anlatayım. Ona göre siz karar verin. Pancal'ın kralı Drupada intikamı hak ediyor mu? Sen söyle.
Acele et. Hadi. Acele edin, fazla zamanımız yok. Acele edin. Yeter. Sadece bu kadar su alacaksınız. Eğer hakkınızdan fazla su istiyorsanız Magad'a saygı gösterin, anladınız mı? Hadi. <laughs>
Lütfen su verin. Çok susadım. Lütfen efendim.
Çok mu susadın? Ha? Sana yardım etmemi ister misin asker? Bu çocuğa biraz ver de susuzluğunu gidersin ha?
Hayır istemiyorum. Su istiyorum ben.
Al hadi al. Hadi hadi al, nasıl ama?
Ondan yaşadıklarımın intikamını almanızı istiyorum. Anladınız mı? Çünkü ben Drona'yım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.